Merhaba arkadaşlar, Ana Acil Bültenine hoş geldiniz. Yanımda Doktor Pikachu. Şimdi size ne anlatacağız? Seftriakson çok severiz.
Bugünkü konumuz seftriakson. E, seftriakson aslında isminde kendine her şeyi saklıyor. İlk başta sef diyerek sefalosporin grubu olduğunu, tri diyerek üçüncü kuşak olduğunu, akson diyerek de bosa geçtiğini bize çok güzel anlatıyor.
Üçüncü kuşak olduğunu. Ay hocam, ben böyle şeyleri çok severim.
O yüzden Seftriakson bizim e, canımızdır. Bizim için en güzel antibiyotiklerden biridir.
Canımızdır. Aa.
E, dirençli ateşlerde, sebebini bilmediğimiz ateşlerde, özellikle küçük çocuklarda, bir yaş altı çocuklarda biz menenjiti ekarte etmediğimiz sürece menenjit olabileceği her zaman soru işareti olarak aklımızın kenarındadır.
C.
E, veya menenjit bulguları var.
Evet. Ateş etiyor diye sevk ederiz hemen. Çocuk mesela.
Biz onları takip ederiz.
<laughs> Evet.
Etiyolojiye yönelik e, tüm tetkiklerini yaparız.
Evet.
Ona göre tedavimizi idame ettiririz veya değiştiririz.
Evet.
Seftriakson da üçüncü kuşak olduğu için gram negatif, gram pozitif birlikte etkinliği çok yüksek bir antibiyotik.
Çok güzel.
E, bizim için tek yan etkileri genelde safra taşı veya safra kumu yapabiliyor.
Evet.
O yüzden bu konuda da dikkatli kullanmaktayız.
Ona da sefotaksim.
E, kuzeni olan sefotaksim yine üçüncü kuşak.
Şimdi üçüncü kuşak.
Yine kendisini çok severiz. Seftriaksonun avantajı günde tek doz bile kullanabileceğimiz bir antibiyotik olmasıdır. E, dezavantajı sadece parenteral formu var. E, oral formu yok.
Hı hı.
Oral formu olmadığı için ayaktan tedavi etmemiz gereken, a, yatacak kadar kötü değil ama bir türlü de antibiyotik, e, oral antibiyotiklerle toparlanmayan hastalarda üç beş gün gibi kısa süreli seftriakson tedavisi de intramusküler verebiliyoruz. İ M vereceğimiz için de kısa süreli günde tek doz olmasını isteriz.
Hı hı.
Olabildiğince az enjeksiyon için.
İsteriz, evet.
O yüzden de seftriakson can kurtarıcıdır.
Can. Bu arkadaşlar görüyorsunuz sadece I V formu, I M formu değil. Bu ilaçlara dikkat edelim arkadaşlar. Üzerinde I M mi yazıyor, I V mi yazıyor? Lütfen hemşirelerimiz de, hekimlerimiz de dikkat etsin. Bu arada hocam bunu nasıl başlıyoruz? Yani hani çocuk dozu ve günlük doz, maksimum doz, onlar hakkında da bilgi verir misiniz? Antibiyotikler kuru toz arkadaşlar.
Kuru toz.
Zaten mesela oral antibiyotikleri de biliyorsunuz. Anneler bilir, sulandırır, ondan sonra verirler. Ee, bunu sulandırmamız gerekiyor. Ee,
Siz ilk önce günde tek doz kullanacağınız çok ağır komplike olmayan bir durum varsa
Acildeyiz. Zaten sekiz saatten fazla acilde tutmamaya çalışıyoruz hocam.
yine sefalosporinlerin kutsal dozu elli miligram kilogram doz şeklinde yapabilirsiniz.
Hı hı. Evet. Ya böyle Recep İvedik hani diyor kaça gidiyorsun? sekize gidiyorum. Yani siz de antibiyotikler aklınızda böyle elli miligram kilogram gibi kalsın diyorsunuz hocam.
Sefalosporin grubu için elli miligram kilogram her zaman iş görür. Ee, biz menenjitte yüksek dozlara çıkabiliyoruz. yüz miligram kilograma kadar çıkabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, o zaman günde iki doz en fazla verilebiliyor. Bunları tabii ağır hastalarımızda kullanıyoruz.
Hı hı. Evet. Ağır.
Acil serviste siz bunları idame ettirmeyeceğiniz için tek doz bilmeniz yeterli.
Etmiyoruz. Evet. Ee, tek seferde maksimum doz iki gram.
Tek seferde verebileceğiniz maksimum doz da iki gramdır. Ee, erişkindeki gibi.
Erişkindeki gibi yani. Zaten politikamız neydi? Çocuk dozları, erişkin dozları geçemez. <laughs>
Aynen öyle. İ M tedavi vereceksek Bir gün içinde dört gram, yani iki artı iki şeklinde on iki saat arayla ikişer gram şeklinde I M olarak kullanabiliriz.
Hı hı.
Ama I V olarak günlük iki gramı da geçmemeye çalışıyoruz.
Hı hı. Ben de genelde şey bir gram bir gram, iki, maksimum iki gram şeklinde vermeye çalışıyorum.
bir gram o şekilde kullanabileceğimiz, sevdiğimiz bir antibiyotik.
Hı hı. Evet, pnömonide her şeyde çok gerçekten faydalı. Severiz kendisini acilde en çok sevdiğimiz ilaçlardan. Ama enfeksiyoncular çok kızıyor bize hocam. Enfeksiyoncular kızıyor.
Yani yatan bir hastaysa sefotaksim tabii ki de daha öncelikli tercihimiz.
Tabii.
Yan etkileri azlığı açısından ama, e, günde bir kullanılması ve, e, bizim için çok büyük avantaj.
Evet. Çok büyük avantaj. Çok büyük avantaj. Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.